Ailenizin eğitim ve eğlence kanalına hoş geldiniz.
Birinci sınıf Türkçe harf bilgisi. Görseldeki meyvelerden hangisinin adı E harfi ile başlar? A, B, C. Cevap A, elma. Aşağıdaki görsellerden hangisinin harf sayısı diğerlerinden daha fazladır? Cevap B, ayakkabı. Yukarıda verilen görselin çıkardığı ses aşağıdakilerden hangisidir? Cevap A, ding dong. Görseldeki hayvanın çıkardığı ses aşağıdakilerden hangisidir? Cevap B, mö. Görselde verilen varlığın adında kaç tane harf vardır? Cevap B, beş harf. Görselde verilen hayvanlardan hangisinin adı K harfi ile başlar? Cevap C, köpek. Yukarıda verilen görselin ismi kaç harften oluşmaktadır? Cevap B, beş harften oluşmaktadır. Salata kelimesinde en çok hangi harf bulunmaktadır?
Cevap A. üç tane A harfi vardır. Yukarıda verilen görselin ismindeki ünlü, sesli harfler hangileridir? Cevap C, I ve A harfleri. Yukarıda verilen görselin ismindeki ünsüz, sessiz harfler hangileridir? Cevap A, K, P, K harfleri.
Yeni videolarımızı izlemek için abone olun.